Selam dostum. Bu video sonic'i odanızda görmenizi sağlayacak. Evet, doğru duydunuz. Sonic'i odanızın duvarında görmenizi sağlayacak harika bir numaram var. Evet, gerçekten işe yarıyor. Onu görmeye hazır mısınız? Yalnızca hızlı olan yüzde dokuz kişi başlamadan önce videoyu beğenebilir. Hazır mısınız?
üç, iki, bir.
Şimdi sadece merkezdeki kırmızı noktaya bakmaya devam edin ve göz kırpmayın. Şimdi hızlıca odanızın duvarına bakın ve birkaç kez göz kırpın. Sonic'i duvarınızda gördünüz mü? Yorumlarda bana söyleyin.
And we need Team Sonic's immediate assistance. Project Shadow is far beyond anything we've ever encountered.